CHP Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'nın babası Hüseyin Ağbaba uzun süredir tedavi gördüğü hastalığa yenik düştü. Malatya Şehir Mezarlığı'nda düzenlenen cenaze törenine Malatya Valisi Seddar Yavuz, Büyükşehir Belediye Başkanı Sami Er, CHP Genel Başkanı Özgür Özel, CHP Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Veli Ağbaba ve ailesine sosyal medyadan da başsağlığı diledi. Özel'in paylaşımında şu ifadeler kullanıldı. Ailesine, partimize ve tüm çevresine tarifsiz emekler vermiş bir güzel insanı kaybettik. Yoksullara, kimsesizlere kol kanat geren bir koca kalp durdu. Hemen her camisinde, her cemevinde, her okulunda tuğlası, çimentosu olan bir hayırsever göçtü gitti Malatya'dan. Oğullarını abim, kızlarını ablam saydığım Hüseyin Ağbaba'yı yolcu ettik bugün. Devri daim, mekanı cennet olsun.